Herkese merhabalar. Bugün size kadınlarda en sık karşılaştığımız idrar yanmasına neden olan kronik sistit ya da interstisyel sistit dediğimiz rahatsızlık hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Kronik sistit ya da interstisyel sistit kadınlarda ne belirtiler oluşturur? Genellikle idrar tahlillerinde herhangi bir enfeksiyon gözükmemesine rağmen kişilerde, kadınlarda idrar yaptıklarında yanma, tam boşaltamama hissi, idrar yaparken zorlanma ve karın bölgesinde kasıklara doğru vuran ağrı şikayetleri oluşturan bir rahatsızlıktır. Kronikleşmiş olmasının nedeni daha önce geçirilmiş idrar yolu enfeksiyonlarının mesane mukozası dediğimiz iç yüzeyini örten yapı üzerinde yara yeri gibi şeklinde aft lezyonları oluşturmasına ve bunun da ismi lökoplaki olan lezyonlara bağlı gelişmektedir. Tedavisi aslında basit bir hastalıktır. Nedir bunun tedavisi? Kadınlarda sistoskopi yöntemi dediğimiz kamerayla idrar kesesinin içine girip bu ağrıları ve yanmaları oluşturan aft bölgelerinin koterle yakılması ve daha sonra bu bölgelerde yeniden yeni mukoza oluşmasını sağlayan bir tedavi yöntemimiz bulunmaktadır. Bu tedavi yöntemi yaklaşık %80-%90 oranında kadınlarda bir süre, yaklaşık 1 ya da 2 yıl boyunca bu şikayetin hemen hemen ortadan kalkmasına yardımcı olmaktadır. Eğer sizin de böyle bir şikayetiniz varsa üroloji uzmanınıza başvurabilirsiniz.